Selamun aleyküm YouTube'umun güzeli, güzel ailesi, güzelleri. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Şöyle uyandım. Asel bugün hala uyuyor çünkü gece asla uyumadı. Uyumadı. Uyumadığı gibi de uyutmadı. Kerem'i kontrol ederken, Asel'i kontrol ederken ben böyle uykusuz bir güne başladım. Tekrar da yatmak istemedim çünkü tekrar yatınca benim başım çok ağrıyor. O yüzden istemedim. Şimdi ben ne yapacağım? Pankek yapacağım Allah nasip kısmet ederse. Bugün kahvaltımızda çocuklara pankek yapayım dedim. Ve tavamın ısınmasını bekliyorum. Şöyle pankekimi yaptım. Tabii ki kahvemi yaptım, sabah kahvemi. Olmazsa olmazım. Kahvem, pankekim derken işte böyle gidecek. Pankeklerimizi başlayalım. Çocuklar hazır tatilde ve evdeyken onlara elimden geldiği kadar, normalde de zaten hazırlıyorum da kahvaltılarını, bir tık daha önem veriyorum. Ben şöyle <clears throat> pankeklerimi yaptım. Son 2 tane kaldı. Çocuklar daha uyanmadı ama hazır. Yanına bal, muz, artık ne isterlerse o şekilde yiyecekler. Allah nasip kısmet ederse. Şunlar da arada sıçrayanlar oluyor böyle şeyler. Benim tavalarım çok kötü oldu ya. İnşallah böyle bir krep, bir cızlak tavası falan almak istiyorum. Çünkü böyle şeyler de çok zor oluyor. Yapışıyor, kavlamıyor. Böyle hazır ben bir yandan kahvem, bir yandan da burada limonlu suyum. Biliyorsunuz inşallah hedefime ulaşacağım. Rabbim bu yolda yardımcım olsun diyorum. Pankeklerim burada soğusun, dinlensin. Dün eşim bana A101'den kitap almış ama böyle yok kitap almaya. Ben kitap istiyorum diye böyle bir sürü Şu benim alttaki eski kitabım ama burayı komple almış. Ben de bunu çok babaya mektup diyor. Bunu okumayı istiyorum. Sonuçta babayla ilgili. Keremcim biraz daha iyi. Değil mi oğlum? Mide bulantısı falan biraz daha geçti gibi. Nane limon kaynattım. Şimdi onu içti. Ağrı kesici ateş düşürücü verdik. Gözü iyileşti. En önemlisi. Ama bitkin, yorgun çünkü neden yemek yiyemiyor? <gasps> Yazık. Kıyamaz anası, kurban olsun oğluşuna.
Cidden yemiyorum. Yemiyorum ben.
<laughs>
Ciddiyim, yemiyorum.
Ay, iyileşirsin, iyileşirsin. Bir ikimiz uyanız. Geri kalan herkes uyuyor şu an.
Evet.
Evet, bir ikimiz uyandık.
Ta gecenin kaçıydı Asel'i bizim yanımıza geldiğinde dediğinde?
2, 3, 3'ten sonra uyandı Asel. Bir iki kere daha geldi, ben aldım götürdüm. Sonra gece Asel gitmiş abilerini gülerek uyandırmış.
Biz ilk o gülmüyordu. Uyuyor, uyuyor yanımda. Kerem diyordu, abi diyordu.
<laughs> He.
Ne oldu diyor. Bir şey de demiyor.
Tamam, ben biraz kitabımı okuyayım. Sen de dinle. Evet, çocuklar kahvaltıyı yaptı. Ben ortalığı topladım, süpürdüm. Dün toz aldığım için almadım. Sadece bir iki yerin tozu var. Orayı almam gerekiyor. Tuvaleti, banyoyu yıkayacağım. Ama bugün yemeğim de var. Hani öyle yemek şeyim de yok. Biz su arıtıcımıza matara takmak için geleceklermiş. Onlar gelmeden bir burayı temizleyeceğim. Ya o kadar kirli değil de gene de ben komple orayı boşaltıp temizleyeceğim. Adam geldiğinde hazır olsun diye. Hazır Asel duymuşken çocuklarla keyif yapacağız inşallah. Ben de o sırada sütün kaynamasını kendime de Türk kahvesi yapacağım. Benimki kaynıyor, onlarınki kaynamıyor. Yanlara onlarla böyle puf, kendime soda hazırladım. İnşallah Asel uyudu. Tabii biz bunu yaparken Asel'in uyuması gerekiyor. Yoksa Asel pek halimize koymuyor açıkçası. O öğlen uykusuna yattı. Şu Furkancığımın bardağı. Bunu da Toşbun teyzesinden, bunu anneannesinden doğum günü hediyesi aldı. Bunu da teyzesinden özellikle kendi istemişti. Teyze bana alır mısın diye. Bu da bugün öğlene kadar bir tane içtim. Saat şu an 12.30. İkinciyi doldurdum. Dün bundan 3 tane, 3,5 tane içtim. İnşallah bugün de o kadar içebilirim. Onun harici dediğim gibi Kerem'e söyledim, film açtı bize. Genel olarak toparladım. Sadece Kerem'in <laughs> yattığı yer biraz öyle. Şurada ütüleneceklerim var. Ütüyü bugün yapar mıyım bilmiyorum. Onun harici bunlar ütüye, onlar çöpe gidecek. Ütüyü de bayağı çok bilmiyorum. Bugün gözüm keserse yapacağım, yoksa yapmayacağım.
Şurada da bir iki çamaşırım var yerine kalkacak. Odamı da sildim, süpürdüm. Bu şekilde temizledim. Yemek de yok. Biraz oturup kendime zaman ve çocuklarla keyif yapmak istiyorum açıkçası. Onların tatilini beraber keyfini çıkartarak, zaman geçirerek, beraber olarak yaşamak istiyorum açıkçası. Onlar da evde olduğu sürece ben de mutluyum. Onlar da mutlu. Testlerini çözüyorlar. Testlerine başlamadan önce şimdi böyle bir güzel zaman geçirelim ondan sonra. Kerem bugün daha iyi. Çok şükür. Kusmadı, tuvalete gitmedi, ishaldi. Kendini daha iyi hissediyordu. Bu da benim için çok çok iyiydi. Sabah kalktığında kötüydü. Kahvaltı yapınca biraz rahatladı. Yemek istiyor ama midesi buna izin vermiyor. İşte biz de hadi biraz ye, dinlenerek ye, hadi biraz daha bir iki lokma derken 3 tane falan pankek yedi. 4 tane koymuştum tabağına. O şekilde yani. Aselcim yedi. Onun ilaçlarını verdim, yatırdım. Kerem'in göz damlalarını falan sıktım biliyorsunuz. Gözü şişmişti. O anı çekmedim aslında. Çekseydim çok kötüydü yani gözü. Çok şükür iyileşti. Öyle. Şimdi biz bir kahvemizi yapalım. Onlarınki de kaynamak üzere. Kaynasın. Böyle anne oğullar keyfim olsun bu.
Olsun valla.
Olsun değil mi?
He, anne keyfi olsun. Kendine nereye yapmıştın?
Kahve yaptım ben de kendime, soda.
Neli?
Türk kahvesi sade.
He.
Ben sade kahve seviyorum.
Evet, adını seviyoruz.
Evet, sana o yüzden bol sütlü yaptım.
Teşekkürler.
Rica ederim. Filmimizi de şöyle açtık. Keyif vakti.
Gene çok becerikliyim. Şunu açmak yerine onun dışındaki mükemmel parçayı çıkardım.
Adı kod adı.
Aferin sana ya.
Anne sana bir şey diyeceğim.
<laughs> Söyle.
Hep değişik bir şey.
Kod adı bölüm Kırlangıç 1.
Kırlangıç.
Bölüm 1.
İyi.
İkisini de izleriz.
Tamam, hadi bakayım. O zaman bize iyi seyirler mi diyelim?
Evet.
Evet, ben şimdi banyoyu temizleyeceğim inşallah. Bütün malzemeleri öncelikle getirdik inşallah diye düşünüyorum. Bu küflendi. Ay. Küflendi. Ben de kireç sökücü döktüm.
Tabii kimyasalları döktüğüm için birazcık şu an zor anlar yaşıyorum. İstediğim temizliği elde edemedim şu an. Porçöz döktüm. Çünkü çok fenaydı. Çıkmazdı yani. Şöyle bir kez daha. Annem efendim tatlım. Evet bakıyoruz. Evet anne. Şimdi fayanslara şundan sıktım, hem kokusu güzel. Biraz da beklettim. Ki kireci temizleyelim. Tekrar bir daha siliyorum. Böyle koyu fayans rengi seçerken siz siz olun, seçmeyin. Evet. Bütün kireç lekeleri belli oluyor ama. Bütün hepsi. İstisnasız. Hele bir de böyle banyoda tercih ettiyseniz Allah! Ben şahsen çok çok pişmanım. Bir de bizim buranın suları kireçli. Daha çok yani ortada. Bezini buraya koydum. Güzelce musluklarına şöyle. Bu da kötü oldu, değişecek. Ne zaman değiştirecek bilmiyorum. İyice bir kırılması lazım. Çünkü çocuklar sürekli düşürüyor. Hı. Bu arada tripod da kayıyor burada. Simsiyah su indi. Şöyle. Bu arada da su arıtıcıdan geleceklermiş. Ben yerini falan temizledim, boşalttım. Şimdi eşim aradı. Bura aşırı kireçli arkadaşlar bizim buranın suyu. Yani haddinden fazla kireçli.
Evet, ben var ya pırıl pırıl yaptım, ışığı da yaktım ama böyle bunu buraya koydum. Çünkü Asel bunu daha önce şampuanları keşfettiği için sürekli oynuyordu ve ben onu aldım, kapının arkasına koydum. Hiç kullanmıyorduk. Üzerine şampuan dahi koymuyordum. Hepsi buradaydı. Ben de <laughs> bu çekmece rafı, keşke şunun da şöyle arkası olsaydı, bir iki çivi çaksaydım, böyle tarakları falan koyabilseydim ama olmadı. Böyle de hoş durdu. Önceden uzun bir tahta vardı. Buraya kadar geliyordu onların boyu. Diğer taraf da o kadar gidiyordu. Ama böyle sanki bir derli toplu oldu. Petek beyaz, o da beyaz ya, güzel durdu. Şurada da Viladam'ın kovasını komple yıkadım. İçi de o kadar pismiş ki. Yani içini dışını komple böyle Şeylerle, ilaçlarla yıkadım. İçine de çamaşır suyu koydum. Bir adamın ucunu koydum ki temiz olsun. O da beyazlasın diye. Biliyorsunuz bunları yıkadım iyice. Böyle telle süre süre. Yani şöyle baktığınızda tertemiz oldu zaten yandan. Kireç lekesi olunca orası çilli çilli duruyor. Şu an ışık vurduğu halde tertemiz temizlendiğini buradan anlayabiliriz. Yoksa genelde baktığınızda hep orası su lekesi duruyor. Bu şekilde burayı da böyle dolabımın yüzünü, içini, yanlarını, burayı sadece temiz havlu takılacak. Bu şekilde temizledim. Aynı zamanda az önce arıtıcı için usta geldi. Değiştirdi. 4 tane matara değiştirdi. Böyle böyle bakın. Asel. Su mu? Bu bardak pis annem, dur. Değiştirdi. Suyu da açtık. Komple boşalttık. Dolması gerekiyormuş. Gösterdi suyu, inanır mısınız? <laughs> Çamur içiyormuş. Yok bildiğiniz böyle bardağın içine hani böyle yerleri silersin çamur olur ya, o şekilde su çıktı dedi. Bu dedi. O kadar dedi kötü olmuş dedi. Eğer birkaç ay daha değiştirmeseydiniz su arıtıcınız tamamen bozulabilirdi dedi. Bizde ana batarya buymuş. Bunlar yedek bataryalarmış. Bunun içi çok kötü oldu. Şimdi bunları çöpe atacağız. Burayı da zaten usta gelmeden önce ben komple boşalttım, silmiştim. Bura benim elimin altındaki deterjanlarım, çok kullandıklarım, çamaşır deterjanlarım, bulaşık, çöp kovam, arkasında böyle çamaşır suyudur, yağ çözücüdür, por çözdür, parla, hepsi orada. Yani oraya için yapacak hiçbir şeyim yok. Daha önceden böyle tahta koyup üst tarafa koydum. O da çözüm olmadı. Oraya bir türlü düzen sağlayamıyorum. Artık bıraktım ucunu. Şimdi ben ne yapacağım? Bugün şey yaptım. Yemek biliyorsunuz vardı. Ben sadece bir şöyle Asel yedi. Çocuklar yemedi. Birazdan çocuklar yerler yemeklerini. Ben hala yemiyorum. Bulaşık makinemi boşaltacağım. Ondan sonra çamaşır makinem bitti. Bir kısmını astım, serdim. Ama bir kısmı maalesef duruyor. Şimdi hemen bu işlerimi çabucak halledeyim ben. Evet, dün banyomu falan temizledim ama tuvaletimi temizleyemedim. Yetiştiremedim, daha doğrusu çok yoruldum. Şimdi çocuklara kahvaltı hazırladım. Keremciğim böyle anne dedi ne yapayım falan, en sevdiklerini saydım, istemiyorum dedi. O zaman çorba yapayım mı, içer misiniz dedim. Tamam anne çorba olsun dedi. Ve bu şekilde bir kahvaltı hazırladım. Böyle inşallah hepsini <laughs> tüketirler. Biz arada çorba da yapıyoruz ki ben çocuklara Asel çorba yapılmasından yanayım. Tamam, Asel Hanım tabii çok acıktı.
Şimdi ben güzelce onların kahvaltısını yapayım ve videomu burada sonlandırayım. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın. Kendinize kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tamam. Hoşça kalın.